Bir gruptaki erkeklerin sayısı bayanların yüzde otuzudur. Tamam. Grupta bulunan erkek sayısı on beş kişiden fazla olduğuna göre grupta en az kaç bayan vardır? Şimdi gençler bakın şu cümleyi bir anlayalım değil mi? Şuradaki cümleyi bir anlayalım. Bir gruptaki erkeklerin sayısı bayanların yüzde otuzu demiş. O zaman ben erkekler eşittir bayanların yüzde otuzu demek değil mi arkadaşlarım bak. Erkeklerin sayısını E kabul ettim. Bayanların sayısını B kabul ettim. Erkeklerin sayısı bayanların sayısının yüzde otuz demek ne demek? otuz bir yüzde çarp demek. O zaman gençler gelin buraya düzenleyelim. Sıfırlar gitsin, on at karşıya. on tane erkek eşittir üç tane bayan. Peki gençler şimdi bak bunları benim aynı cinsten bulmam lazım. Ben E gördüğüm yer o zaman üç x. B gördüğüm yere de on x yazarsam arkadaşlar bunlar birbirine eşit oluyor mu? Yani erkeklerin sayısı üç x, bayanların sayısı artık pardon pardon heh, bayanların sayısı artık on x demeye hakkım var gençler. Şimdi bak bana ne demiş? Grupta bulunan erkek sayısı on beş kişiden fazla ise arkadaşlar erkeklerin sayısı neydi? üç x değil miydi? O zaman dikkat. üç x neymiş arkadaşlarım? on beş kişiden fazla olduğuna göre o zaman büyüktür on beş demeyecek miyim? O zaman benim x'in alabileceği en küçük sayı kaç arkadaşlarım buradan? altı değil mi? Ta bak beş verseydim eşit olurdu ama benim yapmam lazım? altıyı almam lazım. Çünkü niye? on beş kişiden fazla olduğuna göre grupta en az kaç bayan vardır? En az kaç bayan dediği için arkadaşlarım x'e verebileceğim en küçük değeri yazdım altı. Şimdi gençler bana bayan sayısını soruyordu. Bayanların sayısı arkadaşlarım on x'ti. on çarpı altıdan altmış, yani cevabınız Denizli olmuş oldu.